Anlaştık.
Anlaştık.
Bu gizli bir çekim. Çünkü dikkat dağınıklığı yapıyor. Hazır mıyız?
Tabii ki.
Bak şimdi sana ne göstereceğim. Tamam?
Tamam.
Sana ne göstereceğim. Bu nedir canım?
Su.
Evet. 5N1K çalışıyoruz ama elini sandalyeye koy. Teşekkür ederim. Ne gösterdim sana?
Su.
Sorular geliyor. Sorular geliyor kuzum. Tamam.
Tamam.
Suyu kim içer?
Ben.
Oo! Sen şu an ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
Oturuyorsun. Peki nerede oturuyorsun? Nerede oturuyorsun?
Mağazada.
<laughs> Mağusa'da oturuyorsun. Harikasın. Mağusa nasıl bir şehir?
Çok etkileyici bir şey. 3 tane kat var.
Çok. Bir saniye. Tekrar konuşalım. Mouse soruyu duydun mu?
3 tane kat var.
Soruyu duydun mu? Soruyu tekrar ediyorum.
Evet, duydum.
Dinle. Mağusa nasıl bir şehir? Düşün, sorunun cevabını buldun.
Heh, buldum.
Hadi.
3 tane kat var.
Mağusa nasıl bir şehir? Bak soruya dikkat et. Nasıl? Nasıl bir şehir oğlum?
Çok etkileyici bir şehir.
Çok etkileyici bir şehir. Wow! Nefis bir cevap verdin. Sağ ol. Peki başka etkileyici olan ne var hayatımızda?
Hayatımızda mı?
Evet, etkileyici olan ne var? Düşün bakalım. Düşün oğlum. Hayatımızda etkileyici olan ne var? Senin hayatında etkileyici olan bir şey var mı?
Var.
Ne var? Evet.
Buldum.
Söyle.
Oyun.
Oyun. Çak. Çak çak çak. Aferin sana. Ne zaman oynarsın sen bu oyunları? Bu etkileyici oyunları ne zaman oynar?
Futbol oynarım.
Bak soruyu dinle. Öğretmen bir soru sordu. Sana dedi ki ne zaman oynarsın bu oyunları?
Okulda.
Bak soruya dikkat et. Sana ne zaman diye sordu. Sana zaman soruyor soru.
O gün.
Ne zaman oynarsın?
Her gün.
Her gün tabii ki. Her gün oynarsın. Peki bir şey daha soracağım. Devam ediyoruz çalışmalara. Harika cevaplar veriyorsun. Aferin oğlum sana. Her gün nereye gidiyorsun? Her gün gittiğim yer var mı?
Okul.
Okul. Bravo. Peki senin bu okul nerede? Nerede bu okul? Düşün bakalım.
Herhalde bir arkadaşımdan birinin evinin orada.
Öyle mi? Nefis bir tarif yaptın. Haklısın. Arkadaşlarından birinin evine yakın. Doğru. City Mall'un orada olabilir mi? Değil, değil.
Okul mu?
Değil.
<laughs> Nerede? <laughs> Ben sana söyleyeyim mi? Kalenin yakınında. Değil mi?
Hayır. Evet.
Evet, söyle. Senin bu okul nerede? Kalenin yakın.
Kalenin yakınında.
Evet. Peki. Kale nasıl bir yer tatlım? Kaleye gittin mi? Nasıl bir yer bu kale? Nasıl? Nasıl sorusunun cevabını istiyorum. Hadi. Hadi. Hadi biraz masaj yapayım. <laughs> İlgi dağıtayım. <laughs> Evet, seni gıdıklıyorum.
Gıdıklanıyorum.
Ne yapalım, ben seni gıdıklarken de düşünebilmelisin. Bu kale nasıl bir yer canım?
Ben gıdıklanıyorum.
Gıdıklanıyorum. Çok gıdıklanıyorum. Ay, öğretmenim yapma.
Gıdıklanıyorum.
Ama bunu bu halde bir dinle, dinle. Ben seni gıdıklarken bile düşünebilmelisin. Tamam mı? Bu kale nasıl bir yer canım?
Tamam. Bilmiyorum.
Düşünelim. Kaleye gittin mi? Mutlaka gitmişsindir. Düşün lütfen.
Geçen hafta kurunların evine gittim.
Geçen hafta dinle. Geçen haftalarda kaleye gittin mi?
Hayır.
Peki.
Kuzenlerime gittim.
Tamam, dinle. Nasıl bir yer sence bu kale? Soruyu iyi düşün. Nasıl bir yer?
Orası mı?
Evet. Peki sana seçenek sunuyorum. Büyük bir yer mi? Güzel bir yer mi? Yağmurlu bir yer mi?
Hepsi olur.
Hepsi olur mu? Seç birini. Nasıl bir yer bu kale?
Çok etkileyici bir yer.
Gene mi çok etkileyici? Bu çizgi filmlerden alınan bir cümle. İstemiyorum. İkinci kez kullanmak yok. Başka bir şey. Hadi. Nasıl bir yer bizim kalemiz? Mağusa kalemiz?
Çok etkileyici bir yer.
Evet. Leonardo da Vinci'nin çizdiği bir yer ama başka bir özelliği daha var.
Evet.
Kocaman surları olan bir yer. Çok taşlı. Nasıl bir yer? Hadi gıdıklıyorum seni. Hadi cevap ver bana.
Gıdıklanıyorum.
Biliyorum, seni gıdıklıyorum. Dikkatini dağıtıyorum.
Gıdıklanıyorum.
Düşünmeye devam ediyorsun. Hadi düşünmeye devam.
Nasıl yani?
Ben sana ne dedim? Mağusa Kalesi nasıl bir yer dedim. Ve sana seçenekler sundum. Bana geri dön. Hemen düşün bunu. Sana sunduğum seçenekleri düşün. Çabuk.
Ben düşüneyim. Ha, buldum. Ha, buldum.
Söyle, söyle. Büyük mü dedim? Yağmurlu mu dedim?
Yağmurlu.
Yağmurlu değil. Bir daha düşün. Seni kandırmak istemiştim ve kandırdım.
Bir Bulut.
Seni kandırmak istemiştim. Dikkatli düşün. Önüne bak, kaldır başını.
Bulut.
Bence çok büyük bir yer. Mağusa Kalesi nasıl bir yer? Söyle.
Çok etkileyici bir yer.
Büyük bir yer.
Büyük bir yer.
Evet. Replikler çok fazla çizgi filmlerden olduğunda bu çalışmayı yapabilirsiniz. Yine sık sık aynıları geldiğinde de değiştirmelisiniz. Dikkat dağıtıcı şeyler yapabilirsiniz. Hazır mısın?
Evet hazırım.
Peki gördüğün çok büyük bir yer daha var mı? Düşün bakalım. Tamam, dokunmak yok. Dikkatini topla. Hadi. Hiç gördüğün daha büyük bir yer var mı kale gibi? Bir düşün bakalım. Nereyi gördün? Eller aşağı. Eller aşağı.
Neyi mi gördüm?
Evet, çok büyük bir yer gör.
City Mall gördüm.
City Mall'u gördün. Evet. Bizim City Mall'umuz var. Peki City Mall'da ne yaparsın?
Oyun oynarız.
Öyle mi? Ne kadar güzel. Peki hangi oyunları oynarsın City Mall'da? Hadi.
Langırt.
Huhu. Çok severim.
Oyuncak, oyun top havuzuna.
Top havuzuna girersin. Peki şimdi.
Dedem top havuzuna girmemize izin verir her yerde.
Tamam, çok güzel. Şimdi beni iyi dinle. Top havuzuna giren bir çocuk olarak top havuzundaki topların renklerini söyle bana. Hadi.
Kırmızı, sarı, mavi mi yeşil?
Kırmızı, sarı, mavi, yeşil var, öyle mi?
Evet öyle.
Peki.
Dedemle eskiden gittiydik.
Tamam hayatım.
Aras'la
Tamam, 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 tamam.
abimle de gittik.
Bekle, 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 bekle.
İkimiz de oynadık.
Tamam, seni anlıyorum. Bekle, soru geliyor. Soru geliyor. Dağılmaca yok.
Bütün
Dinle, dağılmaca yok. Sadece sorulara cevap veriyoruz. Anlaştık?
alıştık.
Yoksa bu dipsiz kuyu gibi gidiyor. Peki, City Mall'da başka ne yapıyorsun sen? Top havuz,
Mavi bir araba sürüyor.
mavi bir araba mı sürüyorsun? Farklı renkte arabalar var mı?
Başka araba yarışması da var.
Tamam.
Mesela kırmızı. Ben diğer arabalardan kırmızı istiyorum. İki tanesinden mavi istiyorum. Bir tanesinden de kırmızı.
Tamam. Şimdi soru başka geliyor. Tamam. Sizin arabanızın markası ne?
Arkada.
Markası ne sizin arabanızın?
Kaç mı? Numarası mı?
Marka, marka.
Arkada.
Arkada yazıyor mu? Mercedes mi acaba?
Hayır.
Değil. Doğru. Fiat mı?
Hayır değil.
Toyota mı?
Hayır değil.
Bu soru cevapsız kaldı. Ben olsaydım Toyota derdim. <laughs> <laughs> Önüne bak, önüne bak.
Senin araba mavi Mi?
Şimdi arabayı kullanmak için neye ihtiyacımız var?
Bilmiyorum.
Düşün bakalım, arabayı hemen oturduğumuzda kullanabiliyor muyuz?
Tabii ki.
İlk ne yapmamız gerekiyor?
İlk önce arabayı binmemiz gerekiyor. Sonra yola çıkmamız gerekiyor.
Evet, ama elimizde ne var?
Saat.
Bekle, bu. Bir tane sallıyoruz. Ne var? Böyle takıyoruz ve çalış.
Gömlek.
Dinle. Dikkatli düşün ve dikkatli cevap ver lütfen. Sabitlen. Kendine gel. Dik, evet, dik oturuyorsun. Aferin sana.
Hani şu şöyle bizim oraya doğru fırlatıyoruz ya.
Beni dinle. Dinle, dinle. Arabayı çalıştırmak için ne kullanıyoruz?
Anahtar.
Evet, soru buydu aslında. Tamam. Sizin anahtarlığınız var mı anahtarın ucunda?
Var.
Peki sizin anahtarlığınızda ne var?
Bütün anahtarlar var. Bir tanesi kırıldı.
Oo, geçmiş olsun. Peki sen hiç anahtarcıya gittin mi?
Gitmedim.
Oo, sence anahtarcı ne yapar?
Tamir eder.
Anahtarları tamir eder. Aferin sana. Benim oğlum çok çalışkan. Peki sorularıma çok güzel cevaplar verdin. Günlük hayattan da verdin. Ve zinciri de çok güzel yaptın. Ne oldu ya? Masaj yapıyorum işte sana. Fena mı? Ne gülüyorsun bana?
Gıdıklanıyorum şimdi.
Biliyorum. Seni özellikle gıdıklıyorum. Bana bak. Bana bak. Şimdi çekim yaptık. Herkese bir hoşça kalın diyelim mi?
Evet, öyle diyelim.
İzmir'e geçmiş olsun diyelim mi?
Evet.
Tamam ama söylemelisin bunu. Geçmiş olsun İzmir.
Geçmiş olsun İzmir.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Dişlerinizi fırçalamayı da unutmayın.
Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın. Dişlerinizi fırçalamayı da unutmayın.
Hoşça kalın.